Selam gençler, beraber çıktığımız bu yolculukta haftanın soruları serisinin 7. haftasına kadar geldik. Beraber bayağı bir yol kat ettik. Hemen denememize başlayalım. Evet, ilk sorumuz fizik biliminin ortaya koyduğu temel yasalarla ilgili. Bu üç durumdan hangisi fizik bilimiyle ilgilidir ya da fizik bunların gerçekleşmesinde etkilidir diye sormuş. Evrendeki olayları açıklamak fizik biliminin temel özelliklerinden. Gelişmiş teknolojik ürünlerin elde edilmesi, sağlık sektörü, iletişim sektörü, aklınıza gelebilecek ulaşım sektörü, her yerde fizik bilimi temellerini esas alarak devam ediyorlar. Enerji ihtiyaçlarımızı karşılamak, santraller, nükleer santraller bunlar için örnek verilebilir. Bunların her birinde fizik bilimi muhakkak kullanılıyor. Evet gençler, ilk AYT sorumuz bir bağıl hareket sorusu. Şekildeki KLN cisimlerinin hız vektörlerini vermiş, büyüklüklerini vermemiş, yönlerini, hareket şekillerini vermiş ve diyor ki L cismindeki bir gözlemci K'yı batıya. Şimdi gözlenen eksi gözlemciyle o zaman ben K'dan L'yi çıkarttığımda bunların batıya doğru hareket ettiğini görüyorsam buradan şu sonuca varabilirim. L'nin yukarı doğru olan düşey hızıyla K'nın yukarı doğru olan düşey hızı şurada birbirini götürüp kuzey ya da güney yöne gitmeyi engellediği için L ve K'nın düşey hızları eşit. Fakat yataydaki hızları hakkında bir fikrim yok. K'yı batıya doğru ama N'yi de güneye doğru gidiyormuş gibi görüyor. N'nin ucuna L'yi eklediğimde, şöyle getirip L'yi eklediğimde onu da güneye doğru görüyormuş. Bak şimdi buradan net bir sonuca ulaştım. Çünkü N'nin hızı ve L'nin hızı. Bir kenarda bir hipotenüste, o zaman hemen şu sonucu söyleyebilirim. L'nin hızının büyüklüğü burası için N'nin hızının büyüklüğünden fazladır. O zaman L cisminin sürati N cismininkinden büyük. Sürat çünkü skaler değer içerisinde almış. L cisminin sürati K'nınkinden büyüktür. Bunu yorumlayamazsın. L ve K birbirine eşittir de diyemezsin. Çünkü biz K'nın ve L'nin düşey hızlarının kuzey ve güneye doğru olan hızlarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Çünkü K'nın şöyle olan hız bileşenine L'nin böyle olan hız bileşenini ters çevirip eklediğimde, yani düzenlediğimde şu hale geldi. Bu ikisi birbirini götürdüğü için batı yöne doğru bir hareket gördüm. Bu ikisinin eşit olduğunu biliyorum ama şu hız vektörlerini bilmediğim için ben burada K ve N ile ilgili de herhangi bir kıyaslamaya giremiyorum. Yani tek doğrum yalnız bir. İkinci sorumuz, yalnız bu soruyla ilgili şöyle bir açıklama da yapacağım. Bu sorunun zaten artan ivmeli hareket müfredatımızda yok. Bunun sayısal sorusunun gelme ihtimali zaten yok. Sözel yorum ve grafiklerinin de olabileceğini çok tahmin etmiyorum ama ekstra soru bankalarında görürsünüz diye seçtiğim sorulardan biri şu. Artan ivme dediğim şey A ivmesinin gelip buradan 3A ivmesine kadar artanı. Çünkü ivmesi böyle olan bir aracın Hız zamanı böyle olur ve hız zamanı böyle olan bir aracın altındaki alanı bulmak için de eğrinin integralinden yani alan hesabı kullanman lazım. Biz fizikte bununla ilgilenmiyoruz. Matematikte türev, limit ve integral konusunun içerisinde hareket denklemleriyle ilgili böyle bir soru sorulabilir belki ama bizi ilgilendirmiyor. Biz sadece teorik bilgi olarak bakacağız. L'nin altındaki kalan alan hız değişimini verecek 2A çarpı 3T'den L'nin altındaki kalan alan 6AT kadar, biz buna 6V diyeceğiz. Yani L 6V kadar hız kazandı. K için aynısını şuradan yapacağım. 3AT kadar şuradaki dikdörtgenin alanı. Kalan şöyle bir üçgen var. Hemen oranın da alanını kontrol ettiğimde 3A çarpı 2, 3T çarpı 2A bölü 2'den evet o da aynı oldu. O zaman burayı da kontrol ettiğimde şunu söyleyeceğim. K'nın da kazandığı 6AT kadar hız değişimi, yani son hızı 6V olacak. Durgun halden hareketlere başlıyorlarsa K'nın ilk hızı 0, L'nin ilk hızı 0 ama K'nın son hızı 6V, L'nin son hızı 6V oldu. Ve bunlar bu ikisini de 3T sürede gerçekleştirdi. O zaman 3T anda K ve L'nin süratleri eşit. K cisminin ortalama ivmesi L cisminin ortalama ivmesine eşit. Birim zamandaki yani 3T'deki hız değişimleri eşit. Fakat bunların altındaki alanları eşittir diyemezsin. Çünkü bak burada kontrol et. K artan ivmeyle, yani ivmesi artan bir hareket yapıyor. Yani altındaki hız zaman grafiği izlerken bulacağın alan L'ninkine asla eşit olamaz. O yüzden hangisi doğrudur sorusunun cevabını Denizli olarak işaretleyebiliyoruz.